Bugün Minecraft'ta yüz milyon blok uçmaya çalışıyorum. Birbirinden farklı bu eşyalarla tüm dünyayı bitirmeye çalışıyorum. İyi seyirler. Ya işin gırgırı bir yana arkadaşlar, valla nasıl giriş yaptım falan hatırlamıyorum. Bir de bir şey soracağım size. Lütfen onu bir yorumlarda tartışalım. Kameralı mı isteyiz videoları, kamerası mı ona göre. Yani burada da yakışıklıyım.
Burada öyle yakışıklı falan. Güzel kızlar. <laughs>
Şimdi bir dakika, bugün uçacak da. Oğlum Rıfkı ne işin var burada? Burun deliklerini yediğim seni, bakayım az. Aa bir oldu lan. O niye bir oldu?
Nasıl oldu, neden oldu? Hiçbir fikrim yok.
Şimdi de burada bir elitramız var. Şimdi buraya bir gidecek. Burada bir bir ton malzeme falan filan çart çurt bir şeyler var. Bak yine oldu. İki oldu. Niye iki oldu? Hiçbir fikrim. Oy oy. Bir dakika dur. elli uçuş puan değil. Sol üstteki uçuş puanımız. beş yüz uçuş puanı. on bin. Oğlum biz bunları nasıl gidecek? Bu bizim için bir tık sıkıntı olabilir. Neyse inşallah olmaz. Yapacak bir şey yok çünkü. Tamam bir dakika. Şimdi on bin uç puan, elli bin, yüz bin. Oo oğlum şunları bir kes. Adam uçak göndermiş. Bu iyice TikTok yayınlarına <laughs> benziyor. Burada iki bin beş yüz uçuş puan, uçuş puan var. Uçuk.
Aynen öyle be.
bir milyon beş yüz bin elli falan filan. Tamam bunları gazçuk şimdi. Ben mevzuyu anladım. Ama nasıl gazçuk onu bilmeyeyim. Bu daha demin gitti. Koşarak mı oldu? Aa zıplayarak kasılıyor. Direkt elli puan yapacağım. elli uçuş puanıyla buradan var ya yemin edeyim Farland'e kadar, sınır kapısına <laughs> kadar giderim buradan. Tamam bir dakika şöyle kırk elli. Tamam elli yaptık. Şimdi gidip elli ile şey alacağız. Tamam şimdi bulut botlarıymış ismi. Şimdi bunu bir takalım. Taktık. Tamam beş yüz uçuş puanı kaçacak. Şimdi bir dakika şuradan. Oğlum ne gidiyor? Uy, bak bulut botları nasıl zıplıyor bak. Bak baya baya uçuyor gibiyim şu an. Tamam. Oğlum ne yapayım? Orada özel bir gücüm gücüm bir şeyim yok mu ya? Kanka gelme. Tamam pardon pardon.
Ne bakıyorsun?
Hadi oğlum az kaldı. Haydi oğlum. dört yüz doksan beş yüz. Tamam mission complete. Bir dakika benim yer nerede? Şimdi beş yüz uçuş puan. Tamam oğlum sıkıntı yok. Elimde çok güzel duruyor lan. Ne işe yarıyor bu? Uy, oğlum bir dakika elli mi verdi o? Oğlum her saatlik attı. Oo, anam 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 anam. Bir dakika az yanlış yerlere geldik. Bak hareketi bir kes. Bak gezeyim şu an bak. Harbi diyeyim gezeyim vallahi. <laughs> Çok rahat bir şekilde. İnanılmaz. Tamam bitti. Şimdi on K puanımla gitmek isteyeyim. Oğlum bulutum gitmiş. Bulut botlarım gitmiş. Hayır. Yeni bir tane alabileyim mi? Maalesef alamayız. on bin üç puanı. Tamam buradaki olay on binden elli bin yapacak. Tamam sıkıntı yok. Zınk. Tamam melek. Melek yazıyor. Nasıl melek mi olacak? Kusura bakmazsanız suyumu içebilir miyim? Bu ne işe yarıyor? Giyileyim mi? Yo giyilmiyor. Oğlum bir dakika lan. Aa benim ayakkabı. Oğlum benim ayakkabı buradaymış. Ayaküstü dolandırılıydık. Tamam bir dakika. Işınlanma asamız da bitti. Şimdi melekten devam edelim. Bekle. elli bin puan yapacak. Ama farklı yerlerde yapmak isteyeyim. Artık burada yapmak istemeyeyim ya. Tamam biz bu arada blokları kat etmeye devam edelim. Çünkü bu gittikçe şey olacak. Neyle çalışıyor lan bu? Yo bu da değil. Oğlum bir dakika.
Oğlum ne oluyor lan? Ya ben böyle gidebileyim yani şaka maka. Oo ne güzel lan. Hayat bize güzel. Vallahi gidelim. Daha tamam, burayla işim kalmadı arkadaşlar artık. Bu kadar yeter. Bu, bu arada neye göre verdiği hakkında hiçbir fikrim yok ama. Tamam ben buradan markete giderim şimdi, bekle. elli bin oldu lan. Oğlum işte bırakasım gelmiyor ya. O kadar şu an mükemmel. Hayat bana güzel, yemin ederim bak.
Gidişime bak sana.
Şimdi burada elli bin uçuş puanı var. Tamam elli bin uçuş puanını ne alabilirik? Uçan tekne mi lan bu? Oğlum kanatlı tekne yapmış adamlar.
Ona kadar bir şey yok. Hiç sıkıntı yok.
Tamam bunu koydum ama hiçbir görünürde bir şey yok. Üstüne bindim. Oğlum. E bu da Elytra ile aynı gibi, çok bir farkı yok. Oğlum bir dakika, beş bin beş bin mi verdi o? Oğlum beş bin beş bin mi? Arada vereyim bonus gibi oğlum.
Allah yüz bin.
Düşünsene cam bir açtın tamam mı? Oyuna girdin tamam mı? Sunucuda oynayın, herhangi bir sunucuda. Yandan şöyle bir şey geçiyor bak. Aynen bu şekilde ama. Bakış aynen bu. Gram değişmiyor tamam mı? <laughs> Oğlum bir dakika, ben markete gelecektim. Niye böyle oldu? Şu an neredeyim? Oo beyler aleykümselam cümleten.
Teknene gitti bizim. Ben onu anlamadım. Tekneyi de çaldılar.
Tamam sandım. Uy, oğlum bu ne böyle? Bir dakika, bu düşündüğüm şey olabilir mi? Yıllardır beklediğim var. Bir saniye, yıllardır tabii ki bir yere havaya uçurmak için beklemeyeyim. Bekliyor de olabilirim. Oğlum bu T N T ne? Bir dakika, bu düşündüğüm şey olması lazım ya. Şöyle. Oy bıraktım. Patlatayım patlatayım bak. Bak gördünüz mü? Çakma yer bıraktığımda patlatayım bir tane. Oğlum ama bak. Yine devam. Yine devam. Daha çok bombe.
Al sana bombe.
Şuraya atalım bak tam orta. Oğlum.
Allah!
Sıkıntı yok. Sık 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 sık.
Allah!
Oğlum delirttiniz lan beni. beş yüz T N T değil. Ben bunu koyup kaçacağım. Hepiniz peşimden gelin. Hepiniz. Hadi Allah'a emanet. Selametle gençler. Şov yapmaya benzemez. Allah. Oğlum beni bırakın kanka. Hala patlamadı. Uy, hareketi kestim mi? Bekle size de ne yapacağımı bileyim. Zınk.
Oğlum ben neye çarptım lan? Çarpıldım. <laughs>
Uy, uzun uçuş botu, uzun gidiş botu. Kaldığım yerden şu an devam edeyim. Baya sakin sakin de. E bu nereye kadar böyle olacak be biraderim? Hayat çok zor. Vallahi değil. Gruba çok daha zor abi. Şimdi de benim bunu bir giyip denemem lazım. Bu ne işe yarıyor? Oy! Oy! Oğlum bu ne? Bir dakika şuraya doğru. Oo bak bak gayı baya. Oğlum bu niye bu kadar gayı bak. Oğlum bu arada ben bu kadar blok gitmeye gibiyim ya. Ben şöyle devam abi. Sonunda geldi ya. Vallahi bezdim ama. Oğlum iki yüz elli binmiş. Neyse illa ki işe yarayacak. Tamam sıkıntı yok. Zeng. Oğlum ben bunu açtım. E bunu da açayım madem hazır gelmiş. <laughs> Yani eli boş dönmeyelim, anladın mı?
Anladın mı?
Tak oğlum gancaya. Helal. Şu neymiş ya? Bunu da deneyelim be. Oğlum elime bunu aldığım anda beni buraya attı. Bir dakika dur. Burada ne yapmam lazım? Ve game mode'da gibiyim lan. Ama uçamayayım ve puan yazmayayım galiba. Tamam sıkıntı yok. Şimdi burada ne yapmam gerektiğini çözmemiz lazım. Bekle. Hedefler var. Altlarında bir şeyler var. Bir dakika. Yoksa taşıdığım şey mi? Zeng. Zeng. Uy, tamam bir dakika. Az bekle. Zeng. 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 Zeng.
Oğlum niye mod gibiyim ben ya?
Zeng. Oğlum tekte atayım he. Yine ince bir hareket. Hayır. Hayır. Oğlum o var ya. O örümcek ağ çok kötü bir yere gitti. Eminim.
Zınk zınk. Şimdi bir milyon olduk. Oyundan sonra ama yani düz bir milyon. Zaten oyunu bitirince. Bir dakika, bizim yerimiz neresi? Oğlum bir milyon. Tamam, otomatik oyunu kazandıktan sonra bitirince otomatik bir milyoncu bloğu attı. Şimdi Farlands'e doğru emin adımlarla koşa koşa gideyim.
Daha doğrusu uçmak yani, anladın mı? Kelime oyunu.
Oğlum bir milyon uçuş puanla ne yapabilirsin ki sen? Deneyelim. Oğlum bir dakika, sen gerçek olmamalısın. Vallahi gerçek olmamalısın. Oğlum bildim ya lan. Oğlum şu an uçan domuzda gideyim ve kimse bir şey demeyecek mi bununla alakalı? Bunda bir yanlışlık olması gerekmiyor mi? Normal şartlarda arkadaşlar. Şimdi kaç milyon lazım bize de ben onu da bilmeyeyim. Oğlum ben burada gittiğim sürece vallahi elli bin elli bin falan alayım muhtemelen. Bu ne alaka? Oğlum bir dakika, makine bozuldu. Ben oğlum Mayday yardım isteyeyim. Mayday oğlum bir dakika. Challenge deneyecek. Haydi bismillah düşerken. Oğlum çok hızlı gelecek ama ya. Oy! Oğlum bende bot vardı ya. Ben bunu unuttum lan. Tamam, panik olmaya gerek yok. Her şey kontrolüm altında. <laughs> İki buçuk milyon. Sen gerçek olamazsın. Şimdi de bunu aldım. Bunu giyip bu ne işe yarayacak onu da merak edeyim. Oy bir dakika. Evet.
My name is Birem. I am the fastest many frog. Many frog de Allah İngilizce.
Haydi selametle. Oğlum bu nasıl bir gidiş? Lan oğlum beş milyon. Oğlum on milyona kadar giderim ben böyle. Vallahi on milyon yaptım. Gideyim mi? Gideyim lan. Oğlum hayır. Hayır Mayday. Sıkıntı yok. Hala beş milyonla açabiliriz. Sonra on milyon, sonra bir. Tamam, çok bir şey kalmadı. Sıkıntı yok. Her şey kontrolüm altında. Oğlum aldıktan sonra da direkt böyle atmam biraz sanki hoş olmadı gibi be.
Ne diyorsun?
Neyse sıkıntı yok. Ben anladım mevzuyu. Şöyle geçeceğim. Allah oğlum bu vallahi çok zor. Yemin ederim çok zor. Kaldıramıyorum. <laughs> Oğlum bu kanka bu ama zor ya. Vallahi psikolojimi bozdu.
Benim psikolojimi sen bozdun.
Tamam, mission completed. Şimdi. Oğlum otomatik on milyon oldu lan. E tamam, bu, bu gayet basitmiş. Bu ne? Iron Man. Demir adam. My name is Robert Downey Junior Daha junior'lık bir şeyimiz kalmadı. Geldik otuz yaşına. <laughs> otuz da değilim lan, tamam. yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaşındayım. Daha gencim. Çıtırım hala. Arkadaşlar şu an bu arada şakasız tam on milyon blok ve on milyondayız. Oğlum kafamı yine kapatmamış ya. Bu valla Iron Man'in maskesinden nefret edeyim. Bezdim ya. Şimdi bir dakika, o zaman uçmaya başlayalım. Hazır mısın Jarvis?
Hazırım. Uçuş botları aktif.
Öyleyse yoldayız. Bu ne kanka? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Farlens nerede oğlum? Oğlum ne oldu lan? Çalışayım şu an. on sekiz milyon. Çalışayım. Oğlum bir dakika, ben daha demin altı milyon blok falan atlamış olabilir miyim? Şöyle ben normal yürüydüm yolumda F üç. Şu an Farlands'teyiz. Evet, niye böyle olduğu belli. Aynen şuraya bir çıkacağım. Arkadaşlar burası Farlands. Oyun donuyor bak. Bak vallahi yemin ederim hiçbir şey yapmadım. Bak bak Allah çarpsın oyun donuyor. Hiçbir şey yapmayayım. Arkadaşlar vallahi oyun çöktü. Bak hiçbir şey yapmayayım. Oyun çöktü. Yani on sekiz milyon blok gittik. En azından yüz milyon gidemesek de on sekiz milyon gittik. Eğer daha fazla beğenirseniz bu tarz bir video yine çekerim ve yüz milyon yaparım. Ama ilginç yani. Bunu normal yürüyerek yüz milyon yapma imkanımız yok zaten. O yüzden ekstra ekipmanlar kullanıyoruz ama oyun çöktü şu an. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Bir de abone olun ya. Olmadıysanız tabi. Öyle bir milyon aboneye de az kaldı. Öptüm mucuk saydı. Yorum atın da kalp malp atarım. Görüşürüz. Bay bay.